Arkadaşlar.
Merhaba. Hadi bugün odamızı gösterelim.
Ne yapıyorsunuz?
Oynuyoruz. Duru geldi yine kuzenim. Benim de burnum akıyor İdrardan belli ya.
Hadi bakalım göster bakalım. Neyden belli?
İdrardan.
İdrardan.
Evet. Arkadaşlar.
O ne kız?
Arkadaşlar bakın.
<laughs> Aa, inanılmaz güzel.
Burada tavşan var, tavşan. Hadi verin bir gün odamızı gözü gösterelim.
Evet, hadi gösteriyoruz.
Ver bakalım.
Burası.
Ver ver.
Bir dakika.
Ver ben mi göstereyim?
Burada bebekler uyuyor. Sessiz olun arkadaşlar. Aa, hani bunun örtüleri, battaniyeleri nerede?
Burada.
Üstünü örtmemişiz. Küçük bir şey yok mu? Üzerine örtün.
Var.
Duru, bebeklerini mi yatırmaya geldin?
Dur. Hayır hayır, o benim bebektim.
Biri Duru'nun, biri senin galiba.
Evet, bu benim, bu Duru'nun.
Hmm.
Hadi şöyle üzerlerine örtelim.
Tamam.
Dokuz.
Ee, oturmaya geldik. Hadi kahve yapın, içelim hep beraber.
Yuppi. Tamam, yapıyorum.
Eviniz de ne kadar dağınık komşular. Hiç toplamıyor musunuz? Evinizi temizlemiyor musunuz? Arkadaşlar bakın ne yapmışlar.
Alın kahve.
Şurada da bir bebek var.
Kapatmadan kapatmadan önce kapatmadan önce beş yüz like like bekliyoruz.
Merhaba Derin. Nasılsın? Tamam. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ama daha kapatmıyoruz videoyu.
Evet, uzun bir video çekelim bakalım.
Arkadaşlar bakın.
Bu neymiş?
Böyle geyik. Ama ama ışığı kap ama ışığı bu pili bitebilir.
Göremiyorum. Şöyle koy. Göz bakalım şöyle.
Alın bakalım arkadaşlar kahve.
Tepsin falan yok mu? Direkt böyle mi veriyorsun?
Bu da var.
Hadi siz evcilik oynayın. Duru'yla ikiniz komşuculuk oynayın.
Aa tamam, evlilik. Ben de ben buldum.
Hadi zile bas da Duru.
Ben buldum.
Hı.
El saklambaç.
Saklambaç değil. Sen Belinay'ın evini gezmeye gelmiş ol.
Tamam.
Zili çal.
Tamam.
Belinay da sana kahve yapsın.
Evet. Tamam ben.
Hadi. Hazırlık mı yapıyorsun? Misafirin mi gelecek de Belinay?